Merhaba, ben İzzet Can Kalender, Bilkent Felsefe mezunuyum. Öncül Analitik Felsefe Dergisi'nde hem editörlük hem yazarlık yapıyorum. Burada BİLSAF Akademi'nin bir parçası olarak katıldım.
Ee, Türkiye'de bilim iletişimi, dünyada bilim iletişimi son yıllarda daha çok öne çıkmaya başladı. Ee, bilim iletişimi sizce ne ifade ediyor, neden önemli?
Bilim iletişimi bence yapılan çalışmaların halka ve özellikle de gençlere aktarılmasında çok önemli bir araç kurum olarak bakılabilir. Bilim iletişiminin önemli olması da bizim gibi, sizin gibi kurumların, Hypatia gibi, Öncül Analitik Felsefe Dergisi gibi ya da Evrim Ağacı gibi kurumların bu aracılıkla insanlara bilimi daha iyi anlatabilmesi ve ilgi uyandırması konusundan çok önemli görüyorum. Ve böyle bir kampın yapılmasını da çok değerli buluyorum.
Peki Uluslararası Hypatia Bilim İletişim Festivali'ne katıldınız başından sonuna kadar. Festivali nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem bundan sonrası açısından neler bekliyorsunuz?
Festival bence harikaydı. Çok fazla alandan çok fazla insan gelmişti. Bizim de felsefeci olarak burada bulunmamız aslında bilimin sadece bilim olarak değil, felsefeyle ve diğer alanlarla da ilişkisini göstermesi açısından önemliydi. Benim en çok sevdiğim e, genelde aşı karşıtlığının günümüzde popüler olması, sahte bilimin popüler olması, bu tarz bilimsel işlerin yapılmasında bazen e, bir engele yol açabiliyor ve Hypatia'nın da bu burada yaptığı bu tarz etkinlikler gerçekten çok önemliydi.